Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün size LoL'de nasıl e, client dilinizi, oyun içindeki sesleri falan İngilizce yaparsınız, bunları göstereceğim. E, ilk önce şeyin dosya konumuna giriyoruz. LoL'ün dosya konumuna giriyoruz. E, burada neyse, buraya geçelim. Buradan config'e giriyoruz ve de burada League of Client Settings var. Buraya girdiğimizde e, locale kısmı bizde en alttan G B değil de şöyle olacaktır. Biz bunu şu şekilde değiştiriyoruz. Şu şekilde. Ben bu kodu size açıklama kısmında veririm. Buradan çıkıp kaydet diyoruz. Ve de bunu kısa yoldan değil de League of Legends'a girdiğimizde altta League of Client var. Buradan açmamız lazım, ayarlar kaydedilsin diye. Açalım be. Ben de size göstereyim. Mm-mm. Ya da şu hesaba gireyim. Ee, oyuna girdiğinizde size bir tane güncelleme yaptıracaktır. Bu şey olacak. Adı nedir? Ee, ses dosyalarını ve de yazıları falan yükleyecek. Bakın, gördüğünüz gibi İngilizce oldu, zaten giriş ekranında da öyleydi. Şimdi girelim bir. Şöyle bir güncelleme var. Ha, onun dışında ha, bir de bu haber kısmı genelde Türkçe olur. Bu da sizin Türkiye serverında olduğunuz içindir. Onun dışında başka hiçbir sebebi yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şu server'a da gelin isterseniz. Onu da açıklama kısmında veririm. Ee, hoşça kalın.